Sistem kadın düşmanı politikalar uygulamaya devam ediyor. İstanbul Sözleşmesi 6284 sayılı kanunun uygulanmaması bunun maalesef ki en açık örneği.
Tekrar merhaba sevgili izleyiciler. 25 Kasım özel yayınımız kaldığı yerden devam ediyor. Şimdiki stüdyo konuğum ise Perihan Çağrışım Kayadelen, İzmir Barosu Başkan Yardımcısı. Hoş geldiniz Perihan Hanım.
Merhabalar, hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyim, çok teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Biz de iyiyiz. Ne kadar iyi olunabilirse memleket gibi diyelim bizler de.
Yani
Geldiğiniz için, bugün de bizi yalnız bırakmadığınız için 25 Kasım Kadına Yönelik Şiddete Karşı Uluslararası Mücadele Günü'nde geçen sene de beraberdik.
<laughs> evet.
Bu sene de bizi kırmayıp geldiğiniz için çok teşekkür ediyorum.
Ne demek, ben teşekkür ederim.
Bugüne özel ben yine duygu ve düşüncelerinizi almak istiyorum. Neler söylemek istersiniz? 1900 yıllarında başladı aslında bu mücadele kadınlar olarak. Neler söylemek istersiniz?
Keşke geçen yıldan farklı şeyler söyleyebilseydim demek isterim öncelikle. Yani geçen yıldan bu yana kadın cinayetlerinde düşüş yaşandığını, artık kadına yönelik şiddetin eskisi gibi olmadığını ve mücadelemizin sonucunda kazanımlarımızın artarak devam ettiğini söylemek isterdim. Fakat maalesef ki bugün hala biz kadın cinayetleri, kadına yönelik şiddetle mücadele etmek zorundayız ve bu duygularla hala mücadele etmeye devam ediyoruz. Daha iyi günleri inşa edebilmek için.
Evet, maalesef ki her gün bir erkek şiddetine uyanıyoruz. Her gün korkuyoruz kadın olarak.
Maalesef.
Az önce de aslında onu söylemiştim. Biz doğduğumuzda, kadın olarak doğduğumuzda mücadele etmeye mecbur bırakılıyoruz maalesef ki. Sokak ortasında yürüyemez hale geldik. Geçtiğimiz günlerde Başak Cengiz hiç tanımadığı bir erkek tarafından bir samuray kılıcıyla katledildi.
Maalesef. Maalesef.
Ve açıklama şuydu, o beni az önce de söyledim, hani birini öldürmek istedim ve bunu kadın seçtim. Neden? Çünkü kadın savunmasız, güçsüz. Toplumda böyle bir algı var maalesef ki.
Maalesef.
Daha dün İstanbul'da, Kadıköy metroda bir kadın cinayeti daha yaşadık.
Şunu sormak istiyorum. Sizce yasalar yeterli mi kadınları korumak için?
Şimdi şöyle, aslında koruma kanunumuz 6284 sayılı yasa yeterli bir yasa.
Yeterli buluyor musunuz siz bu yasaları? Evet. Hı hı.
Yani bunun temeli olan ve tek kişinin keyfi öyle istediği için çıkılan İstanbul Sözleşmesi de kadına yönelik şiddeti önlemek için yeterli bir sözleşme.
Hı hı.
Fakat temeldeki problem yasaların yeterliliği değil, uygulayıcılardaki problem.
Hı hı. Evet.
Maalesef ki çok güzel yasalarımız var fakat bunu uygulanmaması ile ilgili bir problemimiz var.
Ya uygulanmayı geçin, ilk imzacısı olduğumuz İstanbul Sözleşmesi'nden tek adamın kararıyla bir gecede tekrar çekildik. Ve açıklama olarak da kadınlar ne yapacağını çok iyi biliyorlar ifadesine sığındılar.
Maalesef. Bir tek onu söylemediler. Dediler ki İstanbul Sözleşmesi'ni imzaladık ama biz hata yapmışız. Çünkü zaten İstanbul Sözleşmesi imzalandığından bu yana kadına yönelik şiddet arttı.
Hı hı.
Sözleşme şiddeti arttırıyor gibi bir herhangi bir temeli olmayan bir argüman ürettiler. Zaten biz temelde İstanbul Sözleşmesi imzalandığı günden bugüne kadar sözleşmeyi uygula ve kadın cinayetlerinin önüne geç diye kampanyalar yürütüyorduk.
Hı hı. Hı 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 hı.
İstanbul Sözleşmesi cinayetleri arttırmadı. Sen İstanbul Sözleşmesi'ni uygulamadığın için kadın cinayetleri her geçen gün artmaya devam etti. Sen her gün çıkıp televizyon ekranlarından kadına yönelik şiddeti körükleyecek açıklamalar yaptığın için, kadın bedeni üzerinden, kadının hayata dahil olması üzerinden yaptığınız açıklamalar sebebiyle her geçen gün şiddet arttı. Çünkü bir bakan, bir cumhurbaşkanı, herhangi bir yetkili çıkıp kadın bedeni üzerinden bir açıklama yaptığında bunun tabanda bir karşılığı oluyor.
Hı hı.
Biz tam tersi bu söylemlerden vazgeçin, sözleşmeyi uygulayın, politika üretin bu şiddetin önüne geçmek için derken maalesef ki sözleşmeyi geri çektiler imzalarını ve tamamen hukuka aykırı bir şekilde geri çektiler.
Geri çektiler. Hı hı.
Ve maalesef ki Danıştay ilk kararlardan birini verdi açılan davalardan. Dedi ki bu çıkma kararı hukuka uygundur.
Uygun mu gerçekten çıkma kararı hukuka?
Hukuka uygun olmadığını aslında muhalif olan üyeler de söyledi bu kararın tek kişinin beyanıyla böyle uluslararası sözleşmelerin imzalama yöntemiyle ancak geri çıkılabileceğini.
Hı hı hı. Hı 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 hı. Diğer ülkeler de tepki gösterdi zaten bu duruma.
Evet, herkes tepki gösterdi fakat maalesef ki şu da bir ironidir ki Danıştay'ın bu kararı Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın artık kimse İstanbul Sözleşmesi'nden bahsetmesin, kadınları buna çağırıyorum dediğinden birkaç gün sonra karar çıktı ve dendi ki hukuka uygundur karar.
Hı hı. Maalesef.
Maalesef işte bu da yargımızın maalesef bağımsız ve tarafsız olarak hareket edebiliyor mu noktasında ciddi şüpheler uyandırıyor.
Hı hı. Maalesef öyle. Şimdi kadın hakları diyoruz. Ama kadın hakları ne? Bunları da bilmiyoruz. Yani bilmeyen birçok maalesef ki vatandaşımız var. Susturulan, az önce dediğimiz şey İstanbul Sözleşmesi'ni bilmeyen, işte 6284 sayılı kanunu bilmeyen kadınlarımız var.
Evet.
Evinde şiddet görüp karı koca arasında olur böyle şeyler deyip susturulan kadınlarımız var maalesef ki.
Maalesef.
Bunları da yaşıyoruz. Hani kısaca bir kadın haklarından bahsedecek olursak kadının asıl hakkı ne?
Yani şimdi bu konu zaten derya deniz bir konu ama şöyle söyleyebilirim en başta.
Hı hı hı
Kadının zaten erkeklerden daha az bir hakkı söz konusu değil.
hı hı
Anayasada tanımlanmış, kanunlarda tanımlanmış tüm haklar bu ülkede yaşayan bütün insanlar için var olan haklardır.
hı
Ama kadınlar özelinde özellikle yaşadığımız toplumsal cinsiyet eşitsizliği sebebiyle kadınlara tanınmış olan bir kısım kadınları korumaya yönelik kanunlar var.
hı hı.
Bunların başında da 6284 geliyor zaten.
Evet.
6284 aslında gerçekten çok kapsamlı bir yasa. Çünkü bir önceki 4320 sayılı koruma kanunu tüm kadınları maalesef ki korumuyordu.
Hı hı
Sadece evlilik birliği içerisindeki kadınları koruyordu. Yani evliysen koruma kanunundan yararlanabiliyorsun, değilsen koruma kararından yararlanamıyorsun.
hı hı
Boşandığın eşin sana şiddet uyguluyorsa bile yararlanamıyordun. Temeldeki problem buydu ki zaten Ayşe Paşalı'yı hepimiz kendini hala barışmaya ikna eden katiliyle birlikte adliye koridorunda yüzü mor şekilde hatırlamak zorunda kaldık.
hı hı.
Çünkü 4320 sayılı yasa boşandığı için Ayşe Paşalı'yı korumadı.
Korumalı.
6284 bu anlamda çok önemli bir yasa.
Hı hı hı
Çünkü tüm kadınları koruyor. Evli olup olmadığına bakılmaksızın, şiddet uygulayanı tanıyıp tanımadığına bakılmaksızın ısrarlı takip diye bir kavram var 6284'te.
hı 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 hı
Yani sizin kişisel, içsel konfor alanınızı olumlu ya da olumsuz davranışlarla bozan şeye ısrarlı takip diyoruz.
hı hı
Yani biri size istemediğiniz halde sürekli bir çiçek gönderiyorsa bu da bir şiddet çeşididir ve ısrarlı takiptir.
hı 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 hı.
Bunu da koruma altına alıyor 6284. Tüm kadınları koruyor 6284.
O yüzden uygulansın.
O yüzden uygulansın diyoruz ve koruma kararları aslında kanun çerçevesinde verilebilecek koruma kararları çok çeşitli kararlar.
Hı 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 hı
Ayrıca bunlar sınırlı sayıda da değil. Hakim dosyayı değerlendirip kendisi bir içtihat yaratarak ben burada şu korumayı sağlıyorum da diyebilir.
hı hı hı
Bu yetkiye de sahip.
Fakat bizim temelde biraz önce yine söylediğim gibi uygulayıcılarda var problemimiz.
Peki neden uygulanmıyor? Yani hani neden bu kadar diretiyor şu anki iktidar bunu uygulamamak adına? Çünkü dediğiniz gibi her çıkıp konuşmasında kadın sadece anne, ev kadınıymış gibi gerçekten bu baskı yapılıyor kadına da alttan alttan alenaden söylenmese de işte üç çocuk yap, ev işini yap, temizliğini yap, ütünü yap, yemeğini yap, erkeğine bakıcı, hizmetçi rolü biçiliyor maalesef.
Maalesef. Kesinlikle.
Yani merkezi iktidar tarafından bu rol kadına biçiliyor. Kadın psikolojik olarak bunu algılıyor ve maalesef bu durumda olan binlerce kadınımız var.
Maalesef.
Sesini çıkartamayan binlerce kadınımız var.
Maalesef.
O yüzden bu kanunlar neden uygulanmıyor? Neden diretiyor merkezi, yani şu anki hükümet bu kanuna?
Yani şunu açıkça söyleyebilirim. Böyle bir iradeleri yok, böyle bir istekleri yok. Zaten tam tersi yönde olmasını istiyorlar.
Hı hı.
Hani kadının güçlenmesini, kadının toplum içerisinde erkekle eşit noktaya gelmesini ve kadının aile dışında bir varlık olduğunu, sadece aile içinde olmadığını kabul etmek merkezi iktidar açısından ciddi korkutucu bir şey.
Hı
Zaten temelde baktığımızda gerici tabanı da zaten İstanbul Sözleşmesi'nden çıkılmasının temel sebeplerinden biri oy kaybetme kaygısıdır. Yani gerici taban ısrarla bastırdı, dedi ki bu sözleşmeden imza çekin.
hı.
Ve bu sebeple oy kaybetme kaygısı da İstanbul Sözleşmesi'nden çıkılmasına sebebiyet verdi. Çünkü eğer kadın kendi ayakları üzerinde durup eşit bir noktaya gelirse erkeklik konforu kalmayacak.
Hı hı.
Yani hatırlar mısınız bilmem, Diyanet İşleri Başkanlığı bir reklam filmi hazırlamıştı. İşte kadın geliyor, eşine çay getiriyor, önüne koyuyor, işte yanına, yani kadın sürekli hizmet eder bir noktada, hizmet etmesi gerekiyor ve şöyle savundular o reklam filmi.
Evet, evet, evet hatırlıyorum. Evet. Hizmet eder. Hı hı.
Ne var canım, bir hanım kocasına çay götüremeyecek mi? Hayır, mevzu birinin birine çay götürmesi değildi orada. Mevzu ev işlerinin tamamen kadına ait olduğunun algısının kuvvetlendirilmesi için kadının her zaman bakım göreviyle görevli olduğunu daha da pekiştirmek için yapılan bir işti.
Hı hı.
Yani temelde merkezi iktidarın asıl korktuğu şey kadının güçlenmesi ve erkekle eşit hale gelmesi. Her zaman söylediğimiz bir şey var. Kadın değişirse dünya değişir ve erki elinden bırakmak istemiyor maalesef ki erkekler.
Yani eril bir toplumda yaşıyoruz zaten maalesef ki.
Evet.
Dediğiniz gibi hani kadına bir kaftan gibi görev biçiliyor. Psikolojik olarak da kadın bunu beyninde istemsiz algılayabiliyor. Yani sesini çıkaramayan, duyuramayan, susmaya mecbur bırakılan birçok kadınımız var. Bu da çok üzücü ve yıpratıcı maalesef ki.
Maalesef.
Şimdi baro olarak, İzmir Barosu olarak şuna değinmek istiyorum.
Hı hı.
Her kadın işte Yani kadın eylemlerinde, kadınlar ne zaman ki sokakta seslerini çıkartmak istediklerinde İstanbul Sözleşmesi'nde İzmir Barosu hep kadınlarla beraber mücadele ediyor.
Evet.
Hep görüyoruz alanlarda. Bugün de bir basın açıklamanız olacak.
Evet.
Bu basın açıklamasıyla ilgili kısa bir detay alabilir miyiz? Hani ne üzerine? Bir de şunu sormak istiyorum. Yani baro olarak kadınlarla ilgili bir çalışmanız var mı? Özel bir çalışmanız bu durumlara yönelik.
Hı hı. Şöyle yani yapacağımız basın açıklamasının içeriği tam da bu konuştuğumuz noktalar.
Hı hı.
Yani hani geçen yıldan bugüne değişen bir şey yok ülkede ve üstüne üstlük kadınları en yüksek derecede koruyan sözleşmeden tek bir kişinin öyle istediği imza çekilmiş durumdayız ve her geçen gün kadın yönünden ve genel olarak toplumsal olarak da geri bir noktaya düşer haldeyiz.
Cinayetler artıyor. Hı hı hı.
Bunları açıklayacağız. Belirli vereceğimiz rakamlar var. Mesela geçen yıl 410 kadın öldürüldü bir yılda.
Evet.
Bu yıl daha yıl bitmedi ve 350 kadın öldürüldü.
350.
Her geçen yıl sayılar artıyor.
Hı hı.
Güya İstanbul Sözleşmesi'nden çıkınca şiddetin azaldığını iddia ediyorlardı ama rakamlar hiç bunları söylemiyor.
Kadın mı? Hı hı. Geçen yıla, yani son 4 yıla baktığımızda 2018'de 405, 2019'da 402, geçen yıl 410, bu yıl dediğiniz gibi yıl bitmedi.
Evet.
Şu anda maalesef ki elimizdeki rakam 350.
Maalesef ki.
Yani yıl bitiminde biz tabii ki bu sayıların artmasını istemiyoruz. Hiçbir zaman için bu sayılar artsın istemiyoruz.
Kesinlikle.
Bunun için mücadele ediyoruz zaten. Baro olarak peki, İzmir Barosu olarak kadınlarla ilgili çalışmalarınız var mı? Nedir bu çalışmalar?
Var tabii ki. İzmir Barosu Kadın Hakları Merkezimiz var.
Hı hı.
Burada şiddete uğrayan ve hukuki destek almak isteyen kadınlara hukuki destek sağlıyoruz.
Hı hı.
İzmir Merkez Adliyesi, Bayraklı Merkez Adliyesi'nde E blokta 311 numaralı odada bu hizmeti veriyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Aynı zamanda telefonla da 0232 400 00 04.
Bir daha alabilir miyiz numarayı?
0232 400 00 04.
04. Bu numaradan da ulaşabilirler değil mi?
Ulaşabilirler.
Hı hı.
Kesinlikle bu numaradan da ulaşabilirler. Telefonla da bazen, çünkü bazen kadın evden çıkamıyor ve ne yapabileceğini telefonla öğrenmek istiyor.
Hı hı. Maalesef.
Bu noktada da destek veriyoruz. Ne yapılıyor bu merkezde? Her gün bu merkezde, bu alanda eğitimden geçerek
Hı hı.
uzmanlaşmış avukatlar gelen kadınlara, mağdur kadınlara hizmet veriyor. Ne yapıyor? Anlatıyor kadın. Koruma kararı aldırmak istiyorsa burada koruma kararı alınması için dilekçeler yazılıyor.
Hı hı.
Bunun dışında eğer uygulanan şiddet bir suç türünü oluşturuyorsa bununla ilgili eğer suç duyurusunda bulunmak istiyorsa suç duyurusu dilekçeleri yazılıyor.
Hı hı hı.
Bunun dışında mesela boşanmak istiyorsa adli yardım birimimize yönlendiriliyor ve adli yardımdan bir ücretsiz avukat talep etmesi ve kendine avukat atanması sağlanıyor.
Tutması. Hı hı.
Bu şekilde hizmetler veriyoruz burada.
Ben çok özür dilerim.
Estağfurullah.
Şunu da şimdi koruma dediniz.
Evet.
Şimdi bir kadın şiddet görüyor.
Evet.
Karakola gidiyor ve koruma talebinde bulunuyor. Koruma çıkartıyor kolluk güçleri tarafından ama uygulanmıyor.
Hı hı.
Ertesi gün bir öğreniyoruz ki katledilmiş.
Maalesef.
İyi hal indirimi diyoruz mesela bir de.
Evet.
İşte takım elbise giyip kravat takmakla iyi hal indirimi veriliyor maalesef ki.
Maalesef.
Çilem Doğan'a değinmek istiyorum özellikle bir de.
Evet.
Kendisi ölmek istemediği için öldürdü. Eğer ki o onu yapmasaydı bir kişi daha eksilecektik biz.
Maalesef.
Yani bu aradaki farkı aslında değinmek istiyorum. Yani Çilem Doğan'la diğer erkek şiddetinin arasındaki uçurum var aslında baktığımızda.
Evet. Evet.
Ama aynı şey, aynı yasa uygulanmadı.
Maalesef ki.
Yani neden hani...
Neden uygulanmadı? Çünkü yargımız da erkek bakış açısına sahip.
Hı hı.
Yargı da erkek yani her ne kadar orada bütün kararları verenler erkekler olmasa da bakış açısı olarak erkek bir bakış açısıyla ilerlediği için yargı.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Yani yargı bir kadının görevlerini, toplumsal cinsiyet rollerini kafasına yerleştirmiş ve diyor ki işte mini etek giydi diye iyi hal indirimi.
Hı hı.
Erkeklik onuru mesela, o erkeklik onuru nedir?
Hı hı. Hı hı.
Hala yıllardır bu işin içerisindeyim. Çözemedim. Nasıl bir onurdur ki bir insanı öldürmesine sebebiyet verebiliyor? Mesela Çilem çıkıp şunu deseydi, benim kadınlık onuruma dokunan sözler söyledi deseydi, iyi hal indirimi uygulanacak mıydı? Çilem Doğan dosyası aslında tam da siyasi iktidarın ve yargının kadına bakış açısı, yani ölmüyorsan da seni cezalandırıyorum. Geri bir tek Çilem cezalandırılmadı o dosyada.
Cezalandırıyorum.
Hepimiz hayatta kalan, kalmayı başarabilmiş tüm kadınlara bir gözdağıydı.
Evet.
Yani benzer şeyler şunda da yaşanır mesela cinsel saldırı dosyalarında bir kadın cinsel saldırıya uğradığında sistemin ona ilk sorduğu şey bağırdın mı?
Hı hı.
Direndin mi? Niye direnmedin? Çünkü bir kadın yaşamayı tercih edemez. Cinsel saldırıya uğramaktansa ölmeyi tercih etmesi gerekir. Böyle bir bakış açısı var. Burada da hayatta kalmakla cinsel saldırıya uğramak arasında bir tercih yapmak noktasında kalan kadına ölmek zorundasın ya da bağırmak zorundasın, tepki göstermek zorundasın dayatması söz konusu.
Dayatması var.
<laughs> Maalesef ki.
Yani yutkunamadım. Hani dediğiniz şey çok doğru.
Evet.
Çilem Doğan dosyası. Sadece Çilem Doğan hapsedilmedi.
Değil.
Tüm kadınlar dediğiniz hani altını da vurgulamak istiyorum.
Evet.
O kadar doğru bir yere değindiniz ki sadece Çilem Doğan cezalandırmadı. Hayatta kalan tüm kadınlar cezalandırıldı. Dediğiniz gibi mini etek giyseydi Çilem Doğan iyi hal indirimi alacak mıydı mesela?
Mesela gibi ya zaten mesela baktığınızda Türkiye'de hayatta kalmak için meşru savunma gerçekleştirilen kadınlardan bugüne kadar meşru savunma hükümleri uygulanan sadece bir kişi oldu. Antalya'da bir kadın arkadaşımız ters kelepçelenmiş bir haldeydi. Yani hani ekranlara da yansıdı. Yani inanılmaz bir şiddet görmüş ve son anda can havliyle zanlının silahını alıp kendini kurtarabiliyor.
Hı hı. Hı hı.
O bile mesela yaklaşık 1,5-2 ay tutuklu kaldı öncesinde.
Evet. Evet.
Meşru savunma hükümlerine giriyor mu, girmiyor mu? Orada şu tartışıldı. Ters kelepçeliyken nasıl silah tutmuş gibi şeyler tartışıldı.
Sadece bu tartışıldı değil mi?
Yani evet, ama bir erkeğe geldiğinde işte gece bir başka erkekle mesajlaşmış indirim sebebi. Yani o kadar komik şeylerde indirim sebebi uygulandı ki bu ülkede.
Hı hı.
Mesela doğum kontrol hapı kullanmak bir indirim sebebi. Yani doğum kontrol hapı sadece sanki doğum kontrolü için kullanılıyormuş gibi.
Hı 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 hı.
Yani hormon tedavisi alan insanlar da bunu kullanabiliyor.
Tabii ki, tabii ki.
Veya bir giyim markasından gelen mesajı erkek atıyor zannettiği için şahıs kadını katlediyor ve mahkeme kararında şunu geçiyor. Her ne kadar bu mesaj giyim firmasından gelmiş olsa da erkeğin bunu bilebilmesi mümkün olmadığından haksız tahrik hükümlerinin uygulanmasına. Böyle bir utanç devleti içerisinde yaşıyoruz maalesef ki kadınlar yönünden. Hani bu kulaklar şunları duydu yani ölen kadının babasına senin kızın bu adamla evlendiğinde kadın mıydı kız mıydı diye soran hakimler gördük maalesef ki. Yani kendini savunamayacak ve bu hayattan artık gitmiş olan kadının bedeni, ahlakı, tırnak içerisinde namusu üzerinden failler sürekli kendini aklamaya çalışıyor ve maalesef ki sistem de bunu destekliyor.
Evet.
Tam tersi hayatta kalmak isteyen kadın olduğunda da her şeyi didik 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 ederek ona ceza vermek için, bırakın onu sadece kadınlar kendini korurken değil, kadınları korumak için bir erkek bir şey yaptığında bile erkek devlet onu cezalandırıyor.
Destekliyor, kabul görüyor. Doğru.
Yani
Çok haklısınız. Hani
Kadir Şeker olayını biliyoruz.
evet, evet Kadir Şeker çok.
Geçen de iki kıza tacizde bulunduğu için bıçaklanarak öldürülen bir erkek vatandaşı biliyoruz.
Hı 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 hı. Var. Evet, maalesef.
Maalesef ki yaşıyoruz.
Bunların örneklerini de yaşıyoruz.
Yani eğer bir kadını korumaya çalışan bir erkek varsa erkek de sistemden nasibini alıyor maalesef ki.
Yani nasıl? Aynen öyle, aynen öyle. Maalesef böyle bir eril toplumda yaşıyoruz. Dediğiniz gibi yargımız da çünkü erk bir yargı. Bu anlamda da üzücü yani.
Maalesef.
Dediğim gibi hani biz kadın olarak dünyaya geldiğimiz için direkt mücadele etmek zorunda bırakılıyoruz.
Maalesef.
Ağzınıza sağlık. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Eklemek istediğiniz herhangi başka bir şey var mıdır?
Eklemek istediğim sadece şu olabilir. Her zaman söylediğimiz, her yerde söylediğimiz şeyi tekrar söylüyoruz. Bu çekilme kararını kabul etmiyoruz. Sonuna kadar mücadele etmeye devam edeceğiz. İstanbul Sözleşmesi bizimdir, vazgeçmiyoruz diyorum.
Çok sağ olun. Ayağınıza ağzınıza sağlık Perihan Hanım. Sevgili izleyiciler, yayınımız kaldığı yerden devam ediyor. Benden sonra Nil sizlerle beraber olacak. Emek Partisi İl Başkanı Emine Uyar'la birlikte karşınızda olacaklar. Bir yere ayrılmayın. Reklamların ardından kaldığımız yerden devam edeceğiz.